Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakın biz burada refresh token oluşturmuştuk. Yani yenileme tokenini oluşturmuştuk. Yine daha önceki derslerimizde JSON Web Token'ımızı da oluşturmuştuk. Şimdi kullanıcı ilk giriş yaptığında iki token'ın da oluşması gerekiyor. Yani hem JSON Web Token hem de refresh token'ımızın oluşması gerekiyor. Dolayısıyla biz ikisini birden oluşturmamız gerekiyor. Burada bakın yeni bir metot tanımlayacağım. Metodumun ismi ve türünü belirtelim. Bakın geriye ne döneceği soru işareti. Buradan hem benim refresh token'a ihtiyacım var, hem de dikkat ederseniz string'e ihtiyacım var. Dolayısıyla en iyi yöntem geriye bir D T O döndürmek. D T O'mun ismi token pair, yani token çifti şeklinde olsun. Henüz bunu oluşturmadık. Sonrasında bakın buraya geliyoruz. Uyumlu isimler verelim. Generate token demiştik. Buraya geliyoruz. Metodumuzun ismi generate token. Fakat tabii ne token? Token çiftleri oluştur şeklinde olsun. Bu herhangi bir parametre alacak mı derseniz tabii ki de parametre alacak. Burada user details parametresi bizim ihtiyacımızı görecek. Çünkü bakın user details'ın içerisinde hem refresh token için gerekli olan string username'i alabilirim. Hem de JSON Web Token için zaten bu doğrudan içine gönderilebilir. Dolayısıyla user details, user details yazıyoruz. Şimdi yapmamız gereken iki token türünü de oluşturmak. Burada bakın önce string diyorum. Burada access token diyelim isterseniz, JSON Web Token da diyebilirsiniz. Bunu oluşturma metodum zaten hazır. Generate token diyorum. Doğrudan user details'ı oluşturuyorum. Şimdi yapmam gereken refresh token'ı oluşturmak. O da geriye bakın refresh token döndürecek. Refresh token diyelim. Eşittir diyorum. Generate refresh token. Bakın bize sadece isim lazım. User details nokta get username bizim için yeterli olacak. Şimdi geriye döndürmek için return diyeceğim. Return. Oluşturduğum D T O'yu tabi new ile çağırmam gerekecek. Henüz oluşturmadık. Token pair diyelim ve bunun içerisine bakın access token diye yazacağız ve daha sonrasında refresh token nokta get token, bizim sadece token'a ihtiyacımız var. Bu şekilde işlemleri tamamlayacağız. Şimdi geliyorum, yeni bir D T O oluşturacağım. Burada new diyorum. Java class token pair ismini verdik. Şimdi D T O'muzu oluşturmamız gerekiyor. Bu D T O'yu neye göre oluşturacağız? Demin bahsettiğimiz alanları kullanacağız. Fakat bakın bize sadece refresh token'ın ismi lazım. Şimdi buraya geliyorum. Tekrardan bakın sadece ismi lazım. Çünkü nokta get token dedik. Yani sadece string alanlar lazım. Birinci alanımız zaten belli. Private string access token. İkinci alana gidip sakın burada private refresh token refresh token yazmayın. Dediğim gibi string'e ihtiyacımız var. Dolayısıyla string refresh token olarak yazdık. Burada tabi getter, setter, olar constructor gibi Lombok özelliklerini ekleyelim. Bakın data diyorum.
Sonrasında all arg constructor ve tabii ki de no arg constructor'ı eklemiş olduk. Bunun dışında burada şu an herhangi bir metodumuz yok. Getter setter bizim için yeterli. Şimdi bakın, buradaki hatanın da artık gittiğini görmektesiniz. Fakat bu metodu biraz açıklamak istiyorum. Bu metot özelinde sizlere biraz bilgi vereyim. Amaç eş zamanlı olarak iki token oluşturmak. Neden bunu yapıyoruz? Bakın, kullanıcı diyelim sisteme login oldu. Kullanıcı sisteme giriş sağladı. Önce kısa ömürlü access token, JSON Web Token oluşuyor. Daha sonrasında dostlar, bu A P I çağrılarında kullanılacak, sık yenilenecek. Refresh token'ımız ise eğer access token'ın sırası dolarsa tekrar login olmadan access token almak için kullanılıyor. Dolayısıyla uzun ömürlü, güvenlik açısından da dikkat çekiyor. İşleyiş olarak bakın, kullanıcı login yapacak. Önce access token üretilecek. Sonrasında refresh token üretilecek ve refresh token üretildikten sonra onun metodunda lütfen veri tabanına kaydetmemiz gerektiğini de hatırlayın. Bizim burada onu mutlaka veri tabanına kaydetmemiz gerekiyor. Bu durumda bakın, bizim yapmamız gereken burada yanlışlıkla return refresh token demişiz. Fakat veri tabanına ekleneni güncellememiz gerekiyor. Dolayısıyla refresh token repository nokta save diyeceğim. Bakın, save diyorum. Ve bu değeri return etmem gerekiyor. Yani kaydedilmiş değeri return ediyorum. Buna lütfen çok dikkat edin. Artık veri tabanında refresh token'ım olmuş oldu. Şimdi refresh token'ı nasıl alıyoruz? İlk aşamada bakın, kullanıcı giriş yaptığın, login olduğu anda hem access token hem de refresh token oluşmuş oluyor. Bakın, biz burada yorum satırını aldık. Login anında, yani kullanıcı login olduğunda bu metot çalışacak. Token çifti oluşturacak. Fakat ne dedik? Kullanıcı bir kere login oldu. Ondan sonra access token süresi bitince tekrar login olmasını istemiyoruz. Artık burada devreye refresh token'ın girmesi gerekiyor. Dolayısıyla yeni bir metot oluşturuyorum. Bakın, bu sefer public diyorum. Geriye tabii ki de string döndüreceğiz. Amacımız JSON Web Token'ı yenilemek, tekrardan üretmek. Bakın, refresh diyorum. Access token diyorum. Burada tabii parametre olarak dostlar hemen şöyle yazıyorum. String diyorum. Parametre olarak string. Refresh token value değerini almamız gerekecek. Dolayısıyla refresh token value yazalım. Bu dostlar bakın şöyle yazalım. Login anında değil, dikkat edin. Login anında değil. Amaç sonradan, bakın sonradan diyelim süresi bitti. Sonradan refresh token ile yeni access token elde etmek. Amacımızın bu olduğunu söyleyelim. Şimdi nasıl elde edeceğiz? Hemen buraya bakın geliyorum. Şimdi benim amacım öncelikle refresh token repository'de token aramam gerekiyor. Bakın buraya geliyorum. Refresh token repository nokta diyorum. Find by token. Buraya gelen refresh token value değerine göre bir arama işlemi gerçekleştireceğim.
Şimdi bakın, bu işlem sonucunda dostlar, geriye tabi optional döndüğü için biz optional'dan kurtulmak için ne yapıyorduk? Or else throw özelliğini kullanıyorduk. Burada şimdilik kendi hatamızı tanımlamak yerine new runtime exception fırlatalım. Dolayısıyla new diyelim. Tabi şöyle yazacağız. Evet, bakın burada new runtime exception yazabilirsiniz. Buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Örneğin refresh token bulunamadı yazalım. Şimdi bunu yazdık. Peki bu işlem sonucunda bana geriye ne döndürecek? Tabi burayı düzeltelim. Bakın hemen geliyorum. Nokta var diyorum. Ve dikkat ederseniz geriye bir refresh token döndürdüğünü görmekteyiz. Refresh token'ımızı biz bu sayede kontrol etmiş olduk. Şimdi bakıyoruz. Tabi tam olarak hala kontroller bitmedi. Bakın geliyoruz. Diyoruz ki refresh token nokta is expired, yani süresi geçti mi geçmedi mi buna bakmamız gerekecek. Bakın bu çok önemli. Evet, bakın gereken kısımları yaptık. Refresh token is used dedik. Eğer refresh token kullanıldıysa zaten kullanıldı hatasını döndürüyoruz. Is expired kısmını tanımlamayı unutmuşuz. Onu da şimdi tanımlayacağız. Refresh token kısmına geliyorum. Bakın ben burada çeşitli işlemler yapmak istiyorum. Yani bir metot kullanmak istiyorum. Doğrudan local date time nokta now şeklinde değil de geriye bazı işlemler sonucunda bu değeri döndürmek istiyorum. Dolayısıyla bakın istediğiniz bir yerde işlemleri yapın. Örneğin bakın buraya geliyorum. Burada artık geriye public döndüreceğim. Public diyorum. Boolean döndüreceğim. Is expired olarak yazalım. Is expired olarak yazdık. Şimdi burada bakın dolup dolmadığını, sürenin dolup dolmadığını kontrol etmek gerekiyor. Daha önce bu mantığı anlatmıştık. Local date time nokta now diyeceğim. Bakın nokta now. Diyorum ki is after kullanalım. Bu sefer daha önce before kullanmıştık. Is after this nokta diyeceğiz. Bu mantık çok önemli. Şimdi tekrardan JSON Web Token'a geliyoruz. Refresh token'ın süresi doldu mu dolmadı mı bu şekilde kontrol edeceğiz. Umarım mantığı anlamışsınızdır. Bakın şu an burada önce bakıyoruz, diyoruz ki refresh token'ın süresi dolmuş şeklinde bakın bir uyarı veriyoruz. Burada ise diyoruz ki refresh token kullanıldı mı kullanılmadı mı? Bu çok önemli. Sonrasında biz şimdi refresh token'ımızı artık kullanıldı olarak işaretleyeceğiz. Hiç kullanılmadıysa çünkü artık biz onu kullanacağımız için. Dolayısıyla bakın buraya gelin. Refresh token deyin, nokta deyin, set used deyin ve true olarak işaretleyin. Bunu yapmak zorundasınız dostlar. Refresh token'ımızı kullanıldı olarak işaretlememiz gerekiyor. Çünkü token rotation yapıyoruz. Bunu da yorum satırı olarak yazdık.
Şimdi yapmamız gereken artık refresh token repository'de save işlemi gerçekleştirmek. Dolayısıyla buraya geliyorum. Bakın tekrardan save diyorum. Ve bu işlem sonrasında refresh token yazıyorum. Şimdi yeni token çiftini artık oluşturmam gerekiyor. Bundan deminden beri bahsediyoruz. Dolayısıyla buraya geliyoruz. Return refresh token nokta get username dememiz yeterli olacak. Çünkü sadece isim lazım. Şimdi bakın ne olduğunu bir özetlemek istiyorum. Şimdi login anında değil, daha sonrasında diyelim sizin JSON Web Token'ın süresi on beş dakikaydı ve süresi bitti. Tekrardan amacımız refresh token vasıtasıyla JSON Web Token üretmek. Bakın burası çok önemli. Şimdi biz burada yeni token çiftini oluşturma işleminde gerçekleştireceğiz. Bakıyoruz. Önce diyoruz ki bu refresh token diyoruz dostlar. Arıyoruz var mı yok mu? Diyelim bulduk. Sonra diyoruz ki süresi doldu mu dolmadı mı? Sonra diyoruz ki kullanıldı mı kullanılmadı. Ardından bakın refresh token'ı kullanıldı olarak işaretliyoruz. Çünkü token rotation yapacağız. Daha sonrasında refresh token repository'e de kaydediyoruz. Bu işaretlediğimiz değeri kaydediyoruz. Ve geriye refresh token nokta get username bilgisini dönüyoruz. Bakın buraya dikkat edin. Burada mutlaka dostlar username bilgisini dönmemiz gerekiyor. Kısacası bu metodun amacı kullanıcının elinde bulunan refresh token vasıtasıyla tekrardan yeni bir access token üretmekte diyebiliriz. Mantığı bu şekilde çalışıyor. Bakın şuna dikkat edin. Eğer dostlar biz burada şu işlemi yapıyoruz. Süresi dolmuşsa mutlaka o token'ı veri tabanından silmek gerekiyor. Bu çok önemli. Burada mutlaka hata fırlatmalıyız. Yeni token vermemeliyiz. Lütfen buraya dikkat edin. Eğer refresh token'da daha önce kullanıldıysa burada da mutlaka dostlar hata vermeliyiz. Ardından bakın buraya geliyoruz. Refresh token kullanıldı olarak işaretleniyor. Çünkü tekrar kullanılmaması için bizim bunu kaydetmemiz gerekecek. Bu işlem sayesinde her refresh token sadece bir kez kullanılmış olacak. Dolayısıyla burada dostlar kullanıcı adı dönülmüş oluyor. Şimdi devam edelim. Şimdi burada bazıları diyebilir ki neden burada daha sonrasında JSON Web Token oluşturma metodunu çağırmıyoruz diye düşünebilir. Fakat bu şekilde değil, artık bizim controller katmanında da bilindiği gibi özel bir U R L oluşturacağımızı ifade etmiştik. Dolayısıyla buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yine bunun dışında artık çok da uzatmamak için dostlar bazı metotları yine burada tanımlamamız gerekiyor. Onları da ben hızlıca yazayım. Sonrasında devam edelim. Evet bakın öncelikle refresh token'ı doğrulama metodunu görmektesiniz. Bu sadece bir doğrulama işlemi gerçekleştiriyor. Bu şekilde katmanları ayırabiliriz. Refresh token repository'den var mı yok mu bakıyor. Daha sonra süresine bakıyor, kullanılıp kullanılmadığına bakıyor ve işlemleri gerçekleştiriyor. Yine kullanıcının tüm refresh tokenlerini silen metodu da ayrı bir metot olarak yapabilirsiniz. Bunları kod içerisinde yapmıştık.
Yine dikkat edin, süresi dolmuş tokenları temizleyerek de bu işlemleri gerçekleştirmiş oluyoruz. Yani biz burada kısa yoldan da bu işlemleri yapabiliriz. Demin uzun uzun yukarıda yapmıştık. Bunu da belirtmek istedik. Artık burada JSON Web Token Service'te herhangi bir kodumuz kalmadı. Bakın burada kodumuz bitti. Neler yaptığımızı tekrar tekrar göstermek istiyorum. Biz burada bakın önce JSON Web Token oluşturduk. Sonra Refresh Token oluşturduk. Kullanıcının eski refresh tokenları varsa geçersiz kıldık. Bakın dikkat edin. Yeni bir refresh token oluşturduk. Daha sonrasında bu işlem sonucunda oluşturduğumuz token'ı da veri tabanına kaydettik. Token oluştururken U U I D kullandık. Sonrasında süreyi kattık. Yine token'ın ne kadar geçerli olduğundan da bahsettik. Sonra bakın bu işlemlerden sonra bir başka metot tanımladık. Bu sefer token çifti. Yani kullanıcı login yaptığında biz bu metodu çağıracağız. Generate token pair metodunu çağıracağız. Bu şimdi aklımızda kalsın. Bu hem access token hem de refresh token döndürmüş olacak. Daha sonrasında diyelim aradan on beş dakika geçti. Access token'ın süresi bitti. Bu sefer refresh token aracılığıyla işlemleri yapmamız gerekecek. Bakın buna dikkat edin. Burada refresh token kontrolü yapılıyor. Ve bunun dışında token pair isimli D T O yazdığımızı, yine refresh token isimli entity yazdığımızı ve refresh token repository yazdığımızı hatırlatalım. Evet, şimdi ise login kısmına geldik. Bakın login kısmında mekanizmamız tamamen aynı. Yine My Authentication Provider'ın Authenticate metodunu çağırıyorum. Ve burada ise new username password authentication token deyip önce kullanıcı adı, daha sonrasında ise şifreyi yolluyorum. Bu işlemleri yaptıktan sonra dostlar geriye bir authentication dönüyor. Authentication nokta get principal diyerek user details türüne döndürmüş oluyorum. Bakın dikkat edin, user details türüne döndürdük. Sonrasında JSON Web Token Service'ten Generate Token Pair diyorum. Bu bakın burada hem refresh token yazalım, hem refresh token, hem de dostlar access token yani J W T token, JSON Web Token üretmiş olacak. Dolayısıyla burada bakın tokenlarım geliyor. D T O şeklinde token pair, ardından geriye döndürme işlemini gerçekleştiriyorum. Bakın sonuç, login başarılı gibi gibi. Ben bu isteği yolladım. Bakın iki yüz döndüğünü görmektesiniz. Login başarılı, refresh token ve access token bu şekilde. Yine kullanıcı adının da deneme olduğunu görmekteyiz. Şimdi bakın bir de refresh isimli bir path tanımladık. Bu path'i de şöyle gösterelim. Öncelikle bakın bu path Java'dan çağrılmayacak. Frontend tarafından örneğin React, Angular veya mobil uygulama ve benzeri çağrıda bulunacak. Amaç ne derseniz, amaç Access token'ın süresi dolduğunda kullanıcının refresh token'la yeni bir access token elde etmesi olmuş olacak. Dolayısıyla bakın Burada refresh token request'ini yolluyorsunuz. Yani burada sizin elinizde bir refresh token var. Bunu yolluyorsunuz. Daha sonrasında bakın JSON Web Token Service kısmından kullanıcı adını alıyorsunuz. Ardından user details nokta load by username diyerek bunu defalarca yaptık. Geriye user details döndürmüş oluyorsunuz. Şimdi yeni bir token çifti oluşturuyoruz. JSON Web Token Service nokta generate token pair diyorsunuz ve aynı işlemleri yapmış oluyorsunuz. Bu arada buna ilişkin şunu söyleyelim. Access token'ın süresi dolduysa, örneğin on beş dakika geçince backend dört yüz bir unauthorized dönecek. Dolayısıyla frontend bunu yakalamış olacak. Yani biz bu mantığı frontend'de yazacağız. Bakın, bu bir frontend kursu olmadığı için direkt yapay zekadan o kodu gösterelim. Bakın, bu şekilde bir çağrıda bulunmuş olacak. Lütfen buraya dikkat edin. Bu şekilde bir çağrıda bulunacak. Bu işlemler dikkat çekiyor. Burada bakın, token rotation taktiği uyguluyoruz. Çünkü refresh token nokta set used'ı true olarak işaretliyoruz. Her refresh token sadece bir kere kullanılacak. Örneğin bakın, kullanıcı giriş yaptı. Access artı refresh token alıyor. on beş dakika geçti. Refresh token ise yedi gün geçerli olduğu için access token'ın süresi doldu. Frontend refresh çağrısında bulunuyor. Sadece refresh token'la beraber dostlar artık backend'e yolluyor. Backend'de refresh token geçerli mi diye bakıyor, kullanılmış mı diye bakıyor, süresi dolmuş mu diye bakıyor. Tüm kontrollerden geçerse yeni access token ve refresh token dönmüş oluyor. Yani var olan refresh token'ın da silinip yeniden oluşturulduğuna dikkat etmenizi istiyoruz. Bu bakın bu şekilde çok kolay bir şekilde yapıldı. Bakın, burada login anında değil, amaç sonradan refresh yapmak demiştik. Şimdi devam ediyoruz. Bakın, tekrardan controller kısmına geliyoruz. Burada bir de logout isimli bir metodumuz var. Logout metodu da şu şekilde. Şimdi kullanıcı bir logout request'inde bulunacak. Bakın, dikkat edin. Burada bizim access token'ımız var. Dikkat edin, burası çok önemli. Access token'ımız bulunmakta. Onun dışında getter, setter gibi metotlar bulunmakta. Şimdi kullanıcı burada bir çıkış işleminde bulunmak istiyor. Dolayısıyla token'ı yolluyor. Sonra burada bakın, get username from token diyerek token'dan kullanıcı adına bakıyorsunuz. Sonrasında JSON Web Token Service'te revoke all refresh token diyerek dostlar refresh token'ların da silinmesini sağlıyorsunuz. Burası çok önemli, bakın. Token'ların da silinmesini sağlamanız gerekiyor. Logout request'te access token şeklinde yazdığıma lütfen dikkat edin. Buraya tabi kullanıcı mutlaka token'ı belirtmek zorunda. Daha sonrasında ise burada çıkış işlemi gerçekleşmiş oluyor. Yani çıkış işlemi kısmına tekrardan bakıyorum. Bakın, veri tabanından o token'ı sildiğimiz an çıkış işlemi gerçekleşmiş oluyor. Umarım anlamışsınızdır. Son olarak şuna da değinelim. Bakın, dilerseniz burada dilerseniz scheduled yapısı da kullanabilirsiniz. Enable scheduling diyorum. Token cleanup task yazıyorum.
Burada JSON Web Token servisi bakın kullanacağım. Tek yapmam gereken her gün gece ikide süresi geçmiş olan tokenları temizlemek olabilir. Dolayısıyla veri tabanından geçmiş tokenları silmem gerekiyor. J W T Service'dan Cleanup Expired Token metodunu çağırarak bu işlemleri gerçekleştireceğim. Bu metodu görmektesiniz. Bu da dostlar veri tabanından geçmiş olanları siliyor. Bakın Delete Expired Tokens diyerek silmiş oluyor. Umarım anlamışsınızdır. Bakın bunun da dostlar bu şekilde daha önce sorgu olarak yazıldığını hatırlatalım. Hoşça kalın.